Bence gerçek bir aşk ateşine geçelim.
Aşk ateşi ister misiniz?
Aşkın ateşi.
Esas.
<laughs>
Esas gerçekten ateşine inandığım bir aşk geliyor birazdan.
Yakarmış ateşi.
Burada olacaklar.
Hatice gelecek ve
Evet.
Hatice'ye değil neticeye bakalım.
neticeye bakacağız. Neticede Ali Kemal de gelecek. Az sonra.
Oo.
Buyurun.
Bana bak.
Hatice geldi.
O şartla geldim.
Hatice'ye değil netice. Hatice diyor ki bana sakın bulaşma. Bir beni gösterir misiniz?
Bulaşma.
Bana sakın bulaşma dedi. Ben dedim ki buraya gelmişsin. Sana nasıl bulaş? Bir kere dakika bir gol bir. Sen şimdi bu adamı meşhur ettin.
Bak şimdi.
O zaten meşhur hayatım.
Daha da meşhur ediyorsun. Daha da meşhur ediyorsun. Yarın bir gün seni bırakıp başka bir hadiseyle çıkmaya başlarsa ne yapacaksın?
Heh.
Onun bir şey söyleyeyim mi? Onun o kadar güzel bir kalbi, o kadar güzel bir vicdanı var ki.
Hep böyle başlıyorsunuz.
Hayır gerçekten öyle ama yani şu kadarını söyleyeyim, özetleyecek olmam gerekiyorsa.
Siz şöyle dik oturup şöyle biraz ekranda sizi de görelim ha.
Hı.
Evet. Hep Hatice'ye bak.
Varlığıyla şu kadar, varlığıyla onurlandırılmayı hak edecek ender insanlardan bir tanesi.
Ama sen de ne güzel onur ediyorsun.
Gerçekten öyle.
Aferin valla.
Yani öyle güzel bir anne baba yetiştirmiş ki.
Aa.
Nerelisin?
Ben aslen Antepliyim ama Kocaeli'de doğdum büyüdüm. İzmit'te doğdum büyüdüm.
Antepli.
Evet.
Nerererererere Antepli geldi. Bir şey soracağım.
Nasıl tanıştın?
Yemek yapıyor mu güzel?
Ben hiç konuşmayayım.
Ne, kim konuşsun?
Kim güzel? Ben mi? Ben hiç yapamam.
Hayır sen. Sen yapamam.
Hiç yapamam. Hiç, hiç, hiç.
Antep'in hakkını verseydin bari.
Ben de bana diyorsun zannettim.
Hiç yapamam.
O konuşsun diyecektim.
Peki bir şey soracağım. Ben bir şey merak ediyorum. Hatice'yi sevmenizdeki neden, ne buldunuz Hatice'de?
Yandılar.
Mesela hangi özellikleri sizi cezbetti Hatice'nin?
Heh.
Ya şimdi çok klişe olacak. Şu özellik, bu özellik, işte her sene seviyorum deyince ama... Yani Hatice'de ben her şeyi seviyorum. Hatice'yle her yaptığım şeyden keyif alıyorum.
Nerede tanıştınız da peki böyle bir konuya vakıf oldunuz?
Beraber.
Hatice'nin çok iyi bir kadın olduğunu
Nerede tanıştık?
Bilemez ki baştan.
nasıl başladı?
Tabii ki bilemezdim.
Beğenir baştan.
Hayır, nerede bu yol nerede kesişti?
Bilemezdim. Bilemezdim. Ben bir gün sosyal medyayla çok fazla ilgilenmem zaten. Instagram'da Hatice'nin bir fotoğrafını gördüm.
Ay hangisi acaba?
Şapkalı bir fotoğrafım vardı Bircan.
Ha, siyah şapkalı mı?
Evet ve olacaksa böyle bir kadın olsun demiş.
Hı.
Evet. Mesaj attım.
Ama benim Hatice olduğumu bilmiyor yani.
Direkt mesaj attım.
DM'den yürümüş kardeş. Gördüğünüz gibi DM'den yürümüş.
Ne yazdın? Bir dakika mesajda ne yazdın?
Evet.
Olacaksan sen mi ol dedin.
Hayır canım, direkt
Yok yok
Ay. Bana
hızlı
öyle düşünmüş
bak.
bir giriş yapmadım.
sadece.
Merhaba dedim.
Benim hayal dünyama bak. Evet.
Merhaba demişti bana. İşte daha sonra tanımak istedim falan dedim. Bana şey demişti Hatice. Güzel izli kardeşim, benden sana ancak abla olur demiş.
Evet.
Ama!
Evet.
Aha bir de diyorsunuz ki bana abla dedi, bana dayı dedi, bana amca dedi.
Ha?
Evet ama öyle dedim.
Ondan sonra da yürüyorsunuz.
Evet. Öyle dedim.
Ama bak ne kadar, bir şey söyleyeceğim.
Amcişko. Bu amcişkolar nereye kadar?
Ne kadar düzgün bir kız ama.
<laughs> Kim? Hatice mi?
Kız ne kadar düzgün bir kız.
Çok düzgün sonu. <laughs> Bana abla diyebilirsin deyip.
Ama onu tanıdıkça hoşlanmış olabilir.
Hayır.
Evet.
Bir de şöyle bir şey vardı. O benim özelimdir. Her zaman başımın tacı ama hani ondan önceki ilişkim beni çok yormuştu.
Yerim seni ya.
Onun da yaşı küçüktü ama dedim bundan sonra yok.
Hatice'ye bak, temasla seviyor. Bak bir şey konuşurken böyle.
Evet. Ama biz hep evde öyle, biz hep evde öyleyiz Bircan.
Eline bak, altyazıyı çek.
Senin burcun ne?
Yengeç.
Senin burcun ne?
Ama aslan, yengeci aslan.
Sen?
Senin de mi?
Kıskançlığı oradan.
Sen?
<laughs> Ben yay.
Ya oy evet, sen dokunulmayı sevmezsen
Yani <laughs> evet çok
Sizde
dokunarak
sevmem.
retrolarda bilmem nelerde uyuşma var mı yani?
Valla biz genelde uyuşuyoruz Arto. Bir tek onun genel bir kıskançlığı var. Onu bir <laughs> bakması hemen değişiyor.
Ha öyle mi? Ya küçük erkekler,
Senin de vardır ama. Senin yok mu?
Seni.
Senin de var.
Ben çok kıskanmıyorum.
çok kıskanç oluyor değil mi?
Ha, öyle mi?
Seren, küçük erkekler büyük kadınları, birlikte olduğu kadınları çok kıskanıyorlar biliyor musun?
Neden ama ben bunu anlamıyorum.
Bilmem.
Yani halbuki tam tersi olması lazım.
Halbuki tam tersi değil mi olması lazım?
Niye bu kadar kıskanıyorsun? <laughs> Onu anlamıyorum.
Seren buraya gelirken şimdi bu elbiseyle geldim.
Ne var?
Ben direkt hani oraya gideyim de kıyafet değiştireyim, şey engamesi olmasın diye. Benzinciye girdim. Aşkım 2 dakika bekle dedim, bana böyle yaptı. Montunu da giy dedi. Ya aşkım dedim şimdi ben nasıl gireyim, hani lavaboya gireceğim. <laughs> Mont uzun. <laughs> Sonra bir çıktım baktım bu kapıda beni bekliyor.
Ama çok gösterişli bir kadın.
Montunu giymezsen böyle kapıda beklerim seni diyor.
Ama aferin.
Çok gösterişli bir kadın ama Hatice bir yere girdiği zaman böyle maşallah yani Hatice geldi
Aferin, güzel hareket.
Evet ya.
Teşekkür ederim.
Hani hükümet gibi kadın derler ya.
dedirtir yani. Aynen öyle.
Böyle yani geldiğinde gerçekten.
İzmirliyiz yani.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Senin bundan 10 yıl önceki hallerin feci.
Daha çelimsizdim.
Mesela oradan nasıl buraya evrildin? Bu kadar nasıl vamp oldun?
Aferin kendine.
Şu eski türkücü hallerini getirsek.
Kendimi buldum Arto.
Evet.
Ama sıfır kompleks biliyor musun?
Kendimi buldum.
Hep kendini eski eski paylaşır.
Ama
Evet. Yani çünkü ben oydum yani.
abi before and after ya, böyle before and after bu kadar iyi olabilir.
Ve evet.
Fakat sana bir şey söyleyeyim, çok iyi yürekli bir kız Hatice.
Çok.
Evet.
Biz üçümüz
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyi yürekli bir kız.
de seni çok seviyoruz.
Biz
Teşekkür
Üçümüzün sevdiği nadir
Çok,
ederim.
seviyoruz yani.
çok,
insanlardan birisin.
Ya kötülükten
çok.
Birini ben severim, Seren sevmez.
maraz doğar ya. Tabii ki iyi olacağız.
Evet.
Yani insanlığa iyi olmak yakışır.
Hadi biraz anlatın. Evde nasıl
Anlatalım.
Ne?
geçiyor?
Sen anlat.
Yemekleri güzel mi? Hadi.
Mükemmel.
Mükemmel.
Mükemmel. Yani ben herkesin yemeğini gerçekten yiyemem.
Öyle mi? Ay ama bunlar nasıl mükemmel yemekse ben mesela Seren yapıyorum, ben patatese döndüm. <laughs> Ondan sonra da görüşmeyi kestim artık.
O zaman bol bol hamur
Ben böyle bir
Ha, maymun.
mu Seren?
yemek
Bol bol hamur.
Efendim? Yok, hamur değil,
Hamur işi yapıyorsun.
her şeyi çok güzel yapıyor.
her şey yapıyorum. Ben de şey öğrenmek istiyorum. Şimdi sen klibinde oynadın ya Hatice'nin. Hatice'nin daha önce hayatına giren insanların Hatice'nin şöhretinden hep yararlandıkları falan konuşuldu ki Hatice'nin yanında da oldular. Sen şimdi klibinde falan oynayınca biraz şundan dolayı rahatsızlık duyar mısın? Hani yarın öbür gün sen de böyle ünlenmek için mi? Veyahut da evet Hatice'yi seviyorsundur ama bir taraftan da ünlenmek istiyorsun. Veyahut da bu sektörde bir şeyler seçeceksin gibi algılanabilirse korkar mısın bu durumda?
Ya şimdi şöyle bir durum var.
O zaten çok zor ikna ettim Seren.
Ben insanların bu düşüncelerine çok saygı duyuyorum.
İşte onu söylesin bana.
Çok da normal karşılıyorum.
Evet.
Sonuçta Hatice sanat camiasında olan bir kadın.
Tabii ki öyle.
Ben de daha önce oyunculuk üzerine bir eğitim almışım. Yani ben bunu bilerek bu ilişkiye başladım aslında.
İnsanların bu düşüncesini kafasında canlandıracağını biliyordum. Ama ne bileyim, Hatice benim için biliyor. Benim çevremdeki insanlar beni biliyor.
Kimseye tamah etmez o.
Ama bu
Yani
Kimseye.
zaten sevip sevmemenle alakalı bir şey olamaz. Sadece Seren'in dediği gibi soru işaretlerini getirir ama sen tabii oyunculuğun hakkını da verirsen Hatice herhalde sadece seninle onur duyar diye
Evet.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var.
düşünüyorum.
Biz ufak bir kırgınlık yaşamıştık. O kırgınlığın yani getirdiği bir şarkıydı. Zaten o şarkı bizi barıştırdı tekrar.
Peki,
Şarkıyı attım.
Şarkıyı söyleyeceğiz.
ha.
Bu yeni şarkın değil mi?
Şarkıyı attım işte. Yeni şarkı.
Sensiz de yaşanıyor dedin ama yaşanmadı galiba.
Ondan sonra o gün tabii. O gün <laughs> işte yaşayamadım.
Sensiz de yaşanıyor çok yalan bir laf.
Aynen.
Ve dedim ki yani
Yaşanmış gibi yapıyor.
Ya yaşanır da nasıl yaşanır?
o klibe sahibi yakışır diye düşündüm ama çok zor ikna ettim.
Evet. Vay.
Ya aşkım hani şöyle düşünülür, böyle
Ha.
Ha bak o şekilde barışılabiliyor
düşünülür ha.
Bu şekilde olur mu?
demek.
Evet.
Bu şekilde olmaz Alo, bu şekilde olmaz.
<laughs>
Şarkıyı ne zaman söylemek istersen söyleyebilirsin.
Fakat
Peki.
Söyleriz.
Hadi söyle hatta. Şarkı hazır mı?
Öyle mi?
bu
Şarkı söylüyor.
Hazır mı?
Şarkıyı mı?
Peki hadi hazırmış.
şarkı ne kadar ayrı kaldınız bu şarkıyı?
Vallahi ne kadar bir çok fazla değil bizim ayrılıklarımız en fazla bir hafta
Niye
Neden kavga
olabilir.
kavga ettin?
edersiniz?
Sen de şarkı yapmaya bahane
Ya
Bir, hayır.
arıyormuşsun. Bir hafta.
ufak tefek yine bir, dedim ki belki onun bir kıskançlığı olabilir.
Al.
Çünkü ben <laughs> ya Arto bana o kadar çok güven verdi ki Fizna gitsin.
Sen hiç mi kıskanmıyorsun şimdi? Adam güzel, Spartaküs gibi.
Ama ben güvenmediğim insanı gerçekten araştırırım.
Aa.
Ama hani kıskanacağım bir şey yapmıyor.
İşte güven ver.
Bak aşkım, her şey böyle başlıyor.
Yanımda ne başka bir kadına bakıyor.
Bak ben gaz vereyim.
Yanında bakacak hali. Aa Hatice.
Ben bir gaz
Hayatım yok sen.
Telefonla bak, telefonla uzaktan yakından alakası yok.
vereyim.
Ya Instagram'a gir diyorum, biraz fotoğraf paylaş.
Ulan nasıl alakası yok? Adam Instagram'dan yürümüş sana.
Hatice'cim, Hatice'cim.
Adam Instagram'dan yürümüş
Vallahi bir şey
hayır, şimdi öyle
orada.
söyleyeceğim.
Ama bak o kader, o kader,
söyleyince öyle de algılanmasın. Çok istisna benim için Hatice.
Size bir şey söyleyeyim
o
Ya bu bir şey,
mi?
kader.
bugünün güne
O
Öyle öyle ama.
iletişim aracı.
ilgilenmese de çoluklu çocuklu kadınlar unutuyorlar, çocuklarına falan yazıyorlar yani.
Aynen. Aynen.
Ben okudum yani, vallahi şoka girdim yani.
Ay canım onu biliyorum, ona çok denk geldi.
Aynen.
Evet, evet, onlara denk geliyoruz.
Çünkü hem yakışıklı hem şöhret bir kadınla beraber.
Instagram'ı var mı? Var değil mi?
Var, evet.
Bak Instagram yoksa ben orada gıcık olurum.
Var canım, var, var.
Ben huylanırım.
Ama kullanmıyor gibi bir şey yani.
Şifreyi biliyor musun?
Yani en azından bildiğimiz şeyler.
Ama telefonu hep onun elinde zaten.
Hayır, bilmiyorum şifreyi. Ama neden hep oyun oynuyorum?
Hep onun elinde zaten.
Hep oyun oynuyorum, oyun oynamak için.
Ya evet ya bak Seren yoktur bir şey ya.
Biraz gaz verirsek kavga edecekler.
Hep biz var bir şeymiş gibi hissediyoruz. Yoktur bir şey belki gerçekten.
Yok, ben hiçbir şey hissetmedim.
Yok o evet o iyi kanaatli.
Ben onların aşkına çok inandım.
Evet.
Kendisini de sevdim. Hatice yani çok uyum aşk.
Seren'in maşallah dediği 3 gün yaşamıyor. En son Berk Oktay'la.
Ay yok ya, bizim inşallah ömürlük
Ne yaptım ben? Berk
Berk'le Merve'nin aşkına da çok inanmıştı.
yani.
Ortalık çok karıştı.
Ne yapayım?
Maşallah de maşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Bir taraftan bir taraf bozuksa yapılacak bir şey yok yani.
Yani şu kadarını söyleyeyim, bizim tek sorunumuz ilişkide kriz boyutuna getiren şey Ali Kemal'in birazcık kıskançlığı. Onda artık diyorum ki törpüleyeceğim.
Ama siz zaten berabersiniz.
Allah Allah.
Onun dışında
Bunu da devamlı dillendirdiğine göre.
Sen şimdi sevdiği insan dışında böyle farklı hareket eden bir kız değilsin ki. Onsuz bir yerlere gitmiyorsun, etmiyorsun.
Evet.
Ne olacak?
Evet öyle ama yine de mesela Instagram'dan bazen arkadaşlarım yazıyor.
Neyi kıskanabilir?
Hatice nasıl? Bunu nereden tanıyorsun?
Arkadaşların.
Bu kim?
Ha.
<laughs> Gibi.
Arkadaşlar yazmayın, yazmayın.
Artık siz de yazmayın.
Mesela kıyafet, Serencim
Hatice'ye yazmayın. Erkek arkadaşı kızıyor.
Ama ben bunu yanlış buluyorum ya.
kıyafet konusunda bakıyor mesela. Aşkım hani şunu giysen daha mı güzel olur?
Bak bu olabilir.
Peki senin o...
Daha bol şeyler giyince daha bir mutlu
Bu olabilir.
Ama hayır, o da olamaz.
oluyor.
Hayır ama arkadaşlarına
Niye olamaz? O kıyafetini hatırlıyor musun? Şapkalı kıyafetini. Ne giymişti?
Evet.
Altında nasıldı?
Yine bir pantolon vardı.
altı yoktu der misin?
Yok pantolon vardı.
Kapalı mıydı?
Ha, kapalıydı.
Yani hep öyle giymek zorundasın. Adam seni
Fakat sana bir şey
Aa.
öyle seviyor.
söyleyeyim mi? Ben şimdi yakından gördüm erkek arkadaşını. Şu anda biz neydi o bizim İtalya'daki Can Yaman mı?
Evet.
Can Yaman.
Can Yaman'ı falan ona çarpar.
Evet.
Hadi yeni bir dizi.
Çok yakışıklı.
Yeni bir
Hazır Can
Yani ha?
dizi.
İtalya'ya gitmiş.
Aynen yeni bir dizi. Demet neydi Demet? Özdemir'le bir proje.
Hı hı.
Sonra aşk.
Kıskanır mısın?
Ya bir şey
Bakalım kim
Sonra
söyleyeyim.
kimi kıskanıyor.
aşk. Sonra da
Ya
Ha?
goodbye.
olsun, hayır hayır.
Goodbye Hatice.
Hayır hayır hayır.
Ondan sonra goodbye Hatice.
Bir şey söyleme yani ben ona o kadar çok güveniyorum ki dizi,
<laughs>
Arto.
o, bu, şu, zaten bir sürü reklam filmi geliyor ve kabul etmiyor.
En büyük destekçim bu anlamda,
Ben
Neye kabul etmiyorsun?
evet. En büyük destekçim Hatice.
artık arkasından böyle ittirmekten arkadaşlar yani yoruldum.
Ama kabul
Ben sana
Doğru söylüyorsun.
etmen gerekiyor.
Beğenmiyor hiçbir şeyi.
Ha beğenmediği için kabul et.
Aslan Burcu Artucuğum, aslan ya.
Ben de Aslan Burcu'yum işte.
Arto bir şey Arto her şeyi kabul ediyor da şimdi bence bu korkuyla yaşanmaz ki Arto.
Ben beğenip geldim dermişim.
Yani bir gün gidecekse de gider.
Hayır bence işte kariyerine de başlamalı.
Yani ama sen ama sevgi öyle bir şey ki katmak istediğin şeyleri ona katmak istiyorsun çünkü onu
Evet.
Biliyorum seni
seviyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim
görüyorum onda çünkü.
Anladın mı?
mi Seren?
Yani gidecekse de gider.
Arto'nun farkında mısın? Çok özür dilerim. Sizle beraber Arto'nun çocukluğuna döndük. Arto'nun bir yumuşak karnı var. Ben aşık olmaktan da korktum demişti zamanında, çok iyi hatırlıyorum.
Evet öyle. Ha, yani hep öyle.
Belli ki o bir şeyle birileri gidecek korkusu mu? Bir şey var sende.
Evet bende hep var.
Bizde yok, rahat ol. Şarkı söyle. Hadi.
Değil mi? Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım. Bütün ayrılanlara mı gelsin? Nasıl gelsin?
Valla kavuşanlara gelsin.
Kime gelsin söyle.
Çünkü bu şarkı bizi kavuşturdu.
Kavuşanlara.
Çoktandır aşk görmedik ya.
Ay vallahi çok iyi oldu.
Ay nasıl
Ay
Aşk bitse de
heyecanlandık.
vallahi.
bitmez. Aa gitti mikrofon.
Ay aşk
Bana bak
Bir şey diyeceğim.
İntihar etti.
seninki de futbolcuya benziyor.
Zaten geçmişi var.
Çok futbolcuya
Ha öyle mi?
Futbol geçmişi var tabii.
benziyor, düşmesin.
Ayağı sakatlanmasaydı şu an hala
Evet. Öyle mi?
Şarkı muhteşem.
sahalardaydı.
Ve
Şarkı çok güzel.
Sağ ol bir tanem.
enerjiniz o kadar güzel ki.
Evet.
Sen şarkı söylüyorsun ya, Ali Kemal senin eteğe bakıyor.
<laughs> Yok.
Yo vallahi bakmadım, vallahi bakmadım, vallahi bakmadım, vallahi bakmadım.
Değil mi? Yakaladım. Baktın. Şöyle bakıyorsun.
İşte bilinçaltına işlendi demek.
Aşk bitmez diyorsun da diyor.
Yok yok vallahi bakmadım.
Yok yok, ben ona yakın zamanda bir evlenelim, bir çocuk vereceğim ondan sonra. <laughs> Onunla uğraşsın Bircan, değil mi?
Ayda. Çok güzel açıklama bu.
Onunla uğraşsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay inşallah.
Çok önemli. Gözünün içine bakıyor. Ve çok önemli, senden gurur duyuyor. Seni hayranlıkla seyrediyor. Çok önemli bir şey gerçekten. Çünkü vicdanlı bir insana benziyor, merhametli.
Öyle kesinlikle, kesinlikle.
Bence bir erkeğin en önemli özelliğinin vicdanlı ve merhametli olması lazım.
Ya diyorum ya, dünyanın benim gözümde dünyanın en iyi, en vicdanlı insanı.
Onda da o var yani. Evet ama şimdi şöyle mesela ben hep eski röportajlarıma bakıyorum.
Gerçekten öyle. Hı hı.
<laughs> Sakın yanlış anlama bak.
Yok yok, olur mu?
Çok kusura bakma. Ben kendimle ilgili söylüyorum.
Ben de hep öyle diyordum diyecek.
Hep bunları söylemişim ben, biliyor musun? Ay diyorum mesela annem bana bir gün dedi ki hep anneme gidiyorum diyorum ki ay, anne çok iyi insan. <laughs> Ay o kadar iyi bir insan ki bu kadar iyi bir insan olamaz diyorum.
Evet. Ama o senin iyiliğin yani.
Ha, annem de diyor ki hep aynı şeyleri söylüyorsun ama diyor hep aynı şeyleri yaşıyorsun diyor da. Şimdi bir gün yanıltmazsın inşallah. Seni mahvederiz vallahi.
Peki yani hep kötülerle denk geldik diyoruz. Onlar kötü diye sen kötü mü oldun Seren?
<laughs> Yok.
Olmadın değil mi?
Belki de onlar da kötü değildi. Belki birbirimize uygun değildik.
Yani insan değişmiyor. Diyorsun ki mesela evet bu ilişkide yıkım yaşadım. Bundan sonra dikkat edeceğim.
Bugün öyle hissettim.
Adımlarıma dikkat edeceğim. Hayır ya. Yani siz osunuz.
Ben Seren'e güldüm bu arada. Bugün öyle hissediyormuş. Ben bir şey sormak istiyorum. Biraz Ali Kemal'i konuşturacağım.
Tamam.
Evlenecek misin? Kızı alacaksın mı? Onu söylesen.
Yani ben evlenmeyeceğim bir ilişkide bu kadar uzun devam
O bugün istiyor.
Ne kadar oldu?
etmezdim zaten. Bizim 2 sene kadar oldu.
Konuşurken asla yokuz.
2 sene oldu.
2 sene oldu.
<laughs> 2 yıl olmuş.
Evet, 2 sene oldu.
Ya Bircan bakmayın onun böyle batılı havasının altında bir doğulu
Doğru.
Neydi?
erkeği yatıyor yani gerçekten.
Yok canım, benden biliyor Türkiye zaten bu işi.
Peki ne kadardır flört
<laughs>
2 yıl dedi ya.
ediyorsunuz? 2 yıl.
İki, iki buçuk olacak nerede?
2 yıl artık bir şeyin adımını atmak için
Ben şey dermişim. Peki ne kadardır birlikte?
Ya attık işte. Attık işte bak. Gözüne mi sokayım artık?
Teklif.
<laughs>
Teklif etti.
ufak almış. Ufak
Teklif
Ama
almış bana bak.
etti.
öyle başlıyor. Geçen Demet de dedi ya işte önce pirinç bilmem nesiyle başlar.
Benimkini takmadım bile.
Sonra gitgide büyür büyür büyür.
Hiç önemi yok ki onun ya. Hiç
Herhalde
Önemli olan
Evet
canım, espri
önemi yok.
ya. Hiç
yani.
yapıyorum.
önemi yok ya.
Espri
Zaten hiç de.
Mesela ilk yüzüğümüz şuydu aslında.
yapıyorum.
Hacı Adi ki o yani.
İlk yüzüğümüz buydu. Yani dedik hadi aramızda şey olsun. Böyle bir söz gibi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sizin aşkınız bana geçti.
Hı hı.
Ve çok birbirinize şeyde ona da çok iyi geleceksin sen.
Zaten nasıl güzel bakıyorsun.
Ha?
Evet.
Nasıl güzel bakıyorsun.
Ay çok güzel bakıyorum maşallah yani.
Peki çocuk düşünüyor musun gerçekten?
O kadar yakışmış.
Ya olursa bir tane olur.
İnşallah. Neden olmasın Allah izin verirse.
Yani <laughs> bir tane olsun. O da çünkü çok istiyor.
Ali Kemal şöyle güzel bir kızın olsun Allah izin verirse.
Ben de kız istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de kız istiyorum.
Senin için nerede geçti Seren?
Ne canım?
Ben de.
Kız mı erkek mi?
Ha ben kız çocuğu, ben sizi yani aşkı çok sevdiğim için ben çok
O şu anda. Evet ne güzel.
Evet.
mutlu oluyorum birbirini seven insan. Bir de bir erkeğin bir kadının kıymetini bilmesinden çok da mutlu oluyorum.
Ya bir şey şu kadar söyleyeyim ay Seren. Ağzımdan daha bir şey çıkmadan hemen yaptığını düşün.
Maşallah.
Sanki böyle bir sihirli değnekle geziyorum yemin ediyorum.
Ay lütfen dilini ısır.
Maşallah maşallah aynen aynen.
İzmir'e annemlere de götürdüm.
Allah kötü gözlerden saklasın.
Annem böyle bakıyor kızım diyor.
Kaç yaş farkınız var?
Yani ben
Hiç önemli değil de.
Ay bir dakika sormak istiyorum.
ya önemli değil evet.
<laughs>
30 yaşında 42 yaşındayım.
12
12 yaş.
12 yaş hiçbir şey değil, hiçbir şey değil, hiçbir şey değil.
yaş da şey hiçbir şey.
Bir şeyi aksattırıyor mu o 12 yaş?
Hiç alakası yok.
Hiç ben bu zamana kadar böyle bir problem yaşadığımızı düşünmüyorum.
Enerjisi çok yüksek değil mi?
Kendimce, kendisi bilmiyorum nasıl ama.
Öyleyim çünkü şey
Bu konuşulmaz bile yani.
Ay zaten o senden yaşlı gibi. Sen o kadar hipersin ki.
<laughs> ama yay burcum ya o yüzden yani.
Seren de öyledir. Evet yani siz süpersiniz. Yani biz hepimiz yaşlıyız.
Artocuğum sabah 6'da kalkıyorum ben.
Erkekler olarak.
6'da kalkıyorum, güzel bir kahvemi içiyorum. Sonra hemen aşağıya iniyorum. Alt kata spor yapıyorum tabii canım.
Sabah 6'da.
Sporumu yapıyorum.
Benim gibi.
Sonra beyefendinin kahvaltısını hazırlıyorum.
Evet, bu da doğru.
Tabii tabii bana göre çok daha enerjik Hatice.
Evet. O biraz seviyor ama hafta içi çalıştığı için onların toptancı
Ne iş yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz?
kozmetik.
Ya ben babamın yanındayım Kocaeli'de. Babamın kozmetik
Kozmetik.
Hı hı.
mağazası var, evet.
Aa, çok güzel.
Aa çok güzel.
Evet, evet.
Aferin diyor,
Onun var.
Allah artık
çalışıyor.
Hafta sonu da aşkım sen diyorum yat biraz dinlen.
kadınlar o koca elinde.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, Kocaeli'ne mi gidiyorsun her gün yoksa her gün görüşemiyor musunuz?
Genelde Ali Kemal geliyor ama ben de mesela şimdi sizden çıkışta gideceğiz İzmit'e.
Mesafe yakın gerçi.
Evet.
Halası geldi çünkü. O da çok tatlı.
Aile seni seviyor mu?
Beni çok seviyorlar.
Annem baba tanıştınız mı?
Anne baba hepsiyle tanıştım.
Yani.
Evde yokum ben.
Ha.
O da benim annemle tanıştı. Yani karıştı yavaş yavaş aileler birbirlerine.
Ne düşünüyorlar annenle baban Hatice ile alakalı? Baştan bir hani sanatçı olduğu için tepki verdiler mi? Çünkü çok kozmopolit bir çevre. Haklı olarak tanımayabilirler.
Yani sanatçı olduğu için tepkiden ziyade ben de o yolda ilerliyordum en başından beri.
Ha,
Yani ben
Ha aslında
o yüzden
de oyuncuyum.
biliyorlar. Ha.
Allah'tan.
Ha.
Yani evet.
Ay bir şey diyeyim. Önce sen o yolda ilerliyorsun ama kadına gelince böyle alma hayatım. Yani yapma oğlum. Yani bilmem ne.
Ama o çok cahil bir kesim öyle düşünüyor tabii.
Bak mini giyiyor. Bak bilmem ne yapıyor. Oluyor öyle biliyor musun?
Yani başta öyle bir ön yargılar olsa bile beni görünce o kırıldı.
Kendi çocuğunu evet.
Ha işte o çok önemli. Seni görünce kırılır.
Mesela oturuyorum ben evde, arıyor Ali Kemal. Babası diyormuş ki ya Hatice şimdi evde niye yalnız başına oturup yemek yiyor? Gelsin buraya otursun.
Ay canım benim, çok
Aa, ne kadar iyi
Gerçekten
güzel.
insanlar.
Çok güzel.
yani çok hoşuma gidiyor.
Görüyor musun?
Babacığının ellerinden öpüyorsundur.
<laughs> Yani
Ne demiş baban?
Babası demiş ki Hatice niye evde tek başına oturuyor?
evet.
Hatice'yi de alıp gelsin. İşte insan
Ya.
Tek başına yemek yemesin
bunlar yani. İşte o
İşte o, evet
evde.
anne babanın çocuğu da böyle oluyor işte.
bak o aileden gelmen seni çok. Ya Antepli bir kere çok sever ki misafiri.
Tabii canım.
Çünkü kayınvalide ve kayınpeder çok önemli.
Ay selamlar olsun annene babana da.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim için aile
Eğer o iyi olsun, onlar olmasın yine de sakın evlenme derdim.
kesinlikle.
Ama şimdi bunu duydum, çok içim rahat etti.
Ailenin tasvip ettiği evlilikler bence daha uzun süreli
Şimdi
Evet.
oluyor.
bir şey söylemek istiyorum ama bunu lütfen müstakbel eşin cevap versin.
Tamam.
Senin bir söylemin. İvana Sert nafaka alamadığı için bir takım şeyler söyledi. Hatice dedi ki nafaka alamayacağın adamdan çocuk yapmasaydın o zaman. Yani Allah korusun. Bu aşamalar var.
Böyle mi dedi? Allah'ın cezası nasıl böyle bir şey dersin?
Bizim programa da bağlandı ya Arto.
Konuştuk ya Arto.
Hayır, bunun söylediğini, böyle dediğini...
Hak verdin. Evet.
Tak verdin, sen unutuyorsun. Bakayım ah canım kırları da çıkmış.
Ne diyorsun? Hatice bu kafada bir insan. Nafaka alamazsan çocuk yapmasaydın kardeşim demiş.
Bir daha alabilir miyim? Bir daha alabilir miyim? Çok anlayamadım.
Nafaka alamayacağın adamdan çocuk yapmasaydın sen de demiş.
Ama İvan'a şunu söyledi hayatım.
Ay hiç ben bunu
Peki ayol.
Dedi ki nafaka
nasıl kabul etmişim?
Ben etmedim.
vermeyeceğiniz çocukları neden yapıyorsunuz dedi. Ben de bunun üstüne yani o bir şey söyleyeceğim yani
Ben ne ettim o gün?
Amaç nafaka almak olmasın anlamında söyledin galiba.
İvan'a yani benim İvana'ya bir garezim yok.
Öyle mi dedin sen?
O yorumu kim yapsa ben yine altına yorum yazardım.
Hayır, sen bunu niçin tam söyledin? Bir açıklar mısın?
Aşkım İvana dedi ki işte nafaka ödemeyeceğiniz çocukları neden yapıyorsunuz?
Evet, tamam. Evet, sen ne dedin onun için?
Ben de dedim ki hani o zaman nafaka alamayacağın adamdan niye çocuk yapıyorsun dedim.
Yani bu senin için önemliyse sen de o zaman alamayacağın adamdan niye yapıyorsun?
Yanlış mı?
Bu
Yani
Sen onun o mantığına okey diyorsun.
mantıktaysan
evet.
Tamam ha, okey. Hayır
Zaten
Ne diyorsun?
birden.
Nafaka önemli.
Ya ben bu şeylere çok girmesem.
Olmaz, gireceksin.
Yani çocuk
çok düzgün çocuk.
ama sen de tasvip.
yaparsan parayı vermeden gidemezsin, onu
Aşkım sen de.
Tabii canım yani ben eğer
demek istiyor. <laughs>
Hayır ama o da tasvip ediyor bunu.
hayatımdaki kadının benden bir çocuğu varsa tabii ki de ben ona bakmakla yükümlüyüm yani.
İyi de adam bakıyor da hanımefendi yetmiyor.
Net yetmiyor diyor.
Hanımefendiye yetmiyor.
Ya şimdi ben çok bilmediğim için şey...
Aşkım neden evde öyle söylemiyordun ama?
Aha,
Ha.
Ay bir kadını bir erkeği bak.
yaşasın.
Bir
Ay ay.
Stüdyoda gerginlik.
kadını bir erkeği sömürmesini
Bana stüdyoda
Stüdyoda.
sen hiçbir zaman tasvip etmedin.
gerginlik.
Biz katiyen ya.
Neyi?
Stüdyo.
Evde yaptık bunun tartışmasını.
Hatırlamadığım için hatırlatır mısın?
Sen de sevmiyorsun ya hani böyle sürekli erkekleri kredi kartı gibi gören kadınları.
Ay biz kenara çekilelim.
Kesinlikle.
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Söylesene hayatım.
Eğer kadının hali vakti yerindeyse,
Sero.
Evet.
Tamam.
hani bunu karşılayabilecek güçteyse, erkeğe bu kadar yüklenmesi tabii ki de doğru değil.
Ben de aynı şeyleri söyledim zaten. İşte aynı şeyi söyledim.
Siz konuşun kendi.
Sadece biraz fazla sert eleştirdim ben.
Kavga ediyor.
Evet evet, yok sert eleştirmedin.
Yani.
Gerçekten bunun maşallah dediği iki gün bile.
Çünkü devamlı para mevzusu konuşulduğu zaman o zaman irite oluyorsun yani. Şimdi Ivana'nın da bu adamla baştan evlenme sebebi zaten adam çok zengin bir adamdı.
Aynen.
Yani parasız bir adamdan gidip yapmazdı Sırbistan memleketinden gelip herhalde.
Ticaret düşünülmüş bir evlilik. Böyle çok var etrafımızda.
Yani ona aslında o kişiye özgü bir cevap verdi.
Sen ha şimdi daha iyi.
Ya çocuk yapacaksam diyor, zengin adamdan
Şimdi tamam,
Genel değil yani.
çocuk yapayım, yanlış mıyım?
şimdi daha güzel söyledin. Daha iyi anladım. Çünkü normalde sen bu fikirde olan bir kadın olduğunu düşünmüyorum.
İşin Türkçesini biliyor musun?
Sen aşk kadınısın.
Öyle, gerçekten
Evet.
Sevdiğin adamdan çocuk yap.
öyleyim.
Aynen abi ya.
Ya bir kadını zaten
Belirli bir süre sonra nafaka da ödeyemeyebilir Serhat.
Yani
yani
Seviyorsan katlanabilirsin.
sen banka kasasıyla evlenme yani.
Evet.
Çocuğunun babası banka kasası olmasın yani.
Ama adamlar da sağda solda gezip çocuğun nafakasını da yemesin yani.
Adam olsun. O ayrı. Onda şiddetle karşıyım.
O da başka. Başka bir polemiği daha var hanımefendinin.
Allah'ım ya. <laughs> Gel.
Çıkar çıkar.
Selin Ciğerci
<laughs> He.
Allah.
bir gün bir filtre kullanıyor. O filtrede kendisini erkek gibi gösteriyor ve sen diyorsun ki ha özüne döndü.
Evet, şimdi herkes sonuçta yorum yapmıştı. Ben de sanatçı kimliğimin yanında sonuçta bir halk görüşüm var yani. Orada bir yorum yapma butonu koymuşlar. Ben de yorum yaptım.
Özüne döndü.
Doğru değil miydi? Özü sonuçta özü yani.
Peki bir şey diyeceğim. Buradaki Garez'in sana galiba daha önce kötü sözler söylemiş.
Yok, ondan değil, yok garezlik falan bir durum yok.
Ne söylemiş kötü?
Hayır.
Hiç yani bu şehir efsanesi de oluyor.
Ne söyleyebilirim mesela?
İşte söylemiş bir şey
Hiç gerek yok ama.
Ben hiç bilmiyorum ne olduğunu.
saçma sapan. Sen de bir şekilde bir had bildirmişsin ya da bir şey olmuş.
Yani sen kişisel bir sebepten mi?
Değil ama onun altında bir şey yok. Hayır hayır, onun altında asla bir şey yok.
Ha yine değil.
Sadece baktım herkes yorum yapmış. Ben de gözüne dönmüş emoji koydum. Yani aslında komik bir şeydi. Üzerine alındı, ağladı. Ağlarken bile filtre koymuş. <laughs>
<laughs> Bu mu?
Ya sadece şunu söylemek istiyorum. Yani evet, Selin'in bazı şeyleri, hatta onun fanları beni başta bomba dumanı tuttular.
Bu mu?
Bayağı sonra böyle yaptılar. Hatice Hanım, biz sizden özür diliyoruz. Selin Hanım gerçekten hani bunu reklam için yapmış belli falan gibi.
Geçen gün mesela kirpik rimel satıyorum diye kirpik taktı.
Yani insanları kandırıyorlar ya.
İnsanları kandırdığı yazıldı.
Nasıl belli?
Onun için de düşünüyorum.
Nasıl belli takma kirpik olduğu?
<laughs> Çok komik bunlar.
Yapmayın Allah aşkına yani.
Zaten bütün gazeteler yazdı.
Esas komiklik ne biliyor musun?
Onu bile bence bilerek yapıyordur yani.
Bence de.
Bunların bir adım sanı
Bu mu?
Seren'cim bunun zaten reklam olacağını
<laughs>
Bu mu Hatice?
biliyor. Evet, bildiği için yapıyor. Evet.
Aa.
İşte özüne dönmüş. <laughs>
Ya Allah'ım. Biz...
Ama bu kötü bir erkek olmuş ya.
Yani demek ki şöyle bir şey var. Yani
Kendi erkek hali daha yakışıklı.
hayır, kadın halinden memnun değil mi ki bu söylediğim şey bu kadar battı?
Ha sen onun için mi?
Kendiyle barışık olsa benim o yorumum o kadar göze batmazdı Seren.
Ya bir şey diyeyim mi? Aslında Selin,
Yani ben o yorumda da bir şey bul.
Ben de kendime dalga geçtim. Ben kendimi Volkan'a benzettim. Kaleci Volkan'a benzettim mesela.
çocuklar, Selin eskiden kendiyle daha barışıktı zaten.
<laughs> Volkan Demirel'e.
Bir sürü dalga geçiyordu arabada, orada burada, kendine de o başkasına. Ne zaman ki parayı çok bulmaya başladı, birden kurumsal kimlik formatına girip her şeye kızmaya başladı.
Kim? Selin mi?
Halbuki sen Selin Ciğerci olarak çok eğlenceli, çok komik, çok espritüel videolarınla gündemdeydin.
Ya bir de Selin Aydın zamanında Kuşum Aydın program yapıyordu biliyorsun. O zaman bize Alex diye arkadaşı vardı. Bize çay getiriyordu, kahve getiriyordu Selin. Tabii canım.
Öyle mi? Aa.
Eskilere gidin. Alex diye bir arkadaşı vardı, çok kanka gibi.
Ha.
Bize Seren çay kahve getiriyordu.
E ne güzel.
Orada gelen konukları karşılıyorlardı. Yani hadi yine bir polemik çıksın.
Evet.
<laughs>
Ne dediğini duymadım ya.
Diyor ki Selin Ciğerci
İyi kahve yapıyor muydu bari?
Yani.
bize, biz programa çıktığımızda çay kahve getiriyordu diyor.
Evet, evet.
Aa bir dakika.
Evet.
Önemli bir... Yani nereden geldiğini unuttum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada Selin Ciğerci'nin bize bağlanma hakkı var.
Evet.
Çünkü Hatice ithamları biraz hani nahoş olabilir. Onun için bağlanabilir bize.
Yo, ya kahve çay getirdi demek niye ayıp olsun yani?
Ya ne var bunda?
Hayır hayır, yani
Erkek
Ne var bunda?
öyle bir şey yoksa yine de bağlanabilir tabii.
zamanlarında böyle böyle bir durumlar vardı yani. Hayır vardı canım, olur mu?
Kahve çay
Aydın
Bana bak.
getirmesine ne varmış, bir şey demiyor ki.
Kuşum Aydın programında.
Kuşum Aydın da bağlanabilir. <laughs> Hayır çünkü ama şimdi bağlanabilir. Haklı yani.
Annem de bağlansın. Herkese bağladıysan.
Hepsi bağlansın.
Peki.
Flash TV Mod 10.
Peki.
<laughs>